Sare TV'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Elsa ve Anna, tüm Elsa ve Anna sevenler için gelsin bu videomuz. Yanımda da Sare Elsa kostümünü giyindi ama hava soğuk olduğu için hırkası da üzerinde. Şimdi bu bebekleri açacağız arkadaşlar. Sare, sence önce şu küçükleri mi açalım bu videoda? Sonra büyükleri açalım sonraki videoda.
Büyük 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 büyük.
Önce büyükleri mi açalım videoda? Şu büyükleri mi açalım?
Ay bu.
Küçükleri mi? Şimdi arkadaşlar daha önce moda setini açmıştık hatırlıyorsanız. Moda setinden böyle bir sürü kıyafet çıkmıştı. İşte ikişer tane yedek çizme, işte ayakkabı falan çıkmıştı. Şu kıyafetler Elsa'nın iki kıyafet, üç mü kıyafeti çıktı? Başka bir settendi galiba. 3 Elsa'nın kıyafeti çıktı. Tabii 3 de Anna'nın kıyafeti çıktı arkadaşlar. Büyük moda setiydi. Bu Sare'nin en sevdiği kalem kutusu. Burada her şey şu an Elsa günü gibi bir şey yaşıyoruz yani. Şunlar da şöyle Elsa halılarımız. Çok seviyoruz bunları da görün diye koyduk. Şimdi şu küçük Elsa'ları açalım Sare. Bir sonraki videoda da şu büyük Elsa'ları açarız. Ne dersin? Olur, tamam.
Uyo.
Şimdi arkadaşlar bunlar Elsa ile Anna'nın ufaklığı.
Hayır biz büyük hayatlar büyük.
Evet Sare, küçükleri açalım anneciğim önce. Çünkü öyle söyledik.
No.
Şimdi ilk olarak Anna'dan başlıyoruz arkadaşlar. Anna'nın kutusunu açalım bakalım ve inceleyelim. Eklemli mi? En çok merak ettiğim şey bu. Bunu nereden aldım arkadaşlar? Onu söyleyeyim bu arada. Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum ama yurt dışından böyle ürün getiren bir arkadaşım vardı. Ondan istemiştim. Çok da uyguna geldiğini düşünüyorum. 160 liraya mı tanesini öyle bir şeye almıştım ama biraz bayağı önce yani birkaç ay, yani 5-6 ay olmuş olabilir. Şimdi hemen bunu açıyorum. Şöyle kenarından. Ve tam karşımızda küçük Anna. Küçük Anna ile diğer Anna'yı yan yana koyacağım ama öncelikle şuradan da çıkaralım. Buraya bayağı bir bağlamışlar.
Bir de ben sana çünkü
Evet, şimdi çıkardım arkadaşlar. Biz biraz şeye üzüldük. Eklemli değil arkadaşlar. Eklem.
mesela buraya açmışsın bana.
Ya en azından bacakları eklemli olsaydı.
Buraya etemiyor.
Evet, eklemli olsaydı şöyle bir otururdu falan. Değil mi? Bizim Barbie mini ekstralarımızın da eklemi yok. Mini minişlerimizin de. Mini ekstranın eklemi vardı arkadaşlar.
Bakın.
Bu arada bununla boyu nasıl? Hemen hemen aynı.
İ, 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 tamam.
Bunlar arkadaş olur anneciğim, tamam mı? Bunlar arkadaş olacak arkadaşlar. Şimdi Anna'mızın saçları her zamanki gibi turuncu.
La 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 la.
Ama sanki burada daha mı turuncu yok. Şu arkadaki Anna'nın saçı biraz daha az turuncu. Onu da açacağız. O seti de bir sonraki videoda açacağız arkadaşlar. Şimdi bu Anna'mız minyatür şu kıyafet. Şu kıyafetinin minyatürünü giyinmiş. Evet, pelerini de var ya şöyle.
Evet, şu şekilde. Ve şöyle baktığımızda altında mayosu var. Bakayım üst tarafında da mayo var mı? Üst tarafında mayo yok. Sadece altında mayo var. Sen şöyle geçebilirsin istersen. Şemsiyenle yürüyebilirsin şöyle arkasından. Yürü. Arkadaşlar Sare'nin <laughs> şemsiyesi Elsa size onu göstermek istiyor. <laughs> Tamam anneciğim, şöyle geç, dolan arkadan gel. Videomuza devam edelim. Çok tatlısın ya. Ve seni yerim. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar. Bu arada biz taşındık. Burası bizim yeni evimizin bahçesi. Ev turu gelsin diyenler video yazsınlar. Ev turu çekerim arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız. Şöyle göstereyim size. <laughs> Evet Sare çok tatlısın. <laughs> Şimdi yanıma gel istersen. Devam edelim. Şimdi Anna'nın büyük Anna'yla arkadaşlar boyuna bakalım isterseniz. Şöyle. <laughs> Evet, tam bir Anna'nın yavrusu gibi duruyor. <laughs> Şöyle bakar mısınız? Küçük bir Anna yavrusu. Yarısına geliyor. Chelsea boylarında işte. Yani hani Barbie'nin çocuğu olarak Chelsea kullanıyorsak bu da bunun çocuğu olabilir diyormuş. <laughs> Belki öyle bir video çekeriz ama esasında küçüklüğü biliyorsunuz. Anna'nın küçüklüğü bu. Ay Sare ne yapıyorsun anneciğim, yanıma gel. Ya tamam, bu Sare'nin arkadaşlar böyle şey, yaşı küçük ya. Biraz oluyor <laughs> ilgi çekmek için. Neyse arkadaşlar. Sare hadi anneciğim gel yanıma. Yanıma gel. Anna'yı da Elsa'yı da açalım. Şimdi arkadaşlar Elsa'mızı açalım. Anna'ların yüzü çok benziyor ama sanki Elsa'nın biraz daha büyüdükçe yüz yapı daha mı böyle şey olmuş, agresifleşmiş mi, öyle bir şey olmuş. Evet, bu da Elsa'mız. Bu arada Anna'nın bir de tarağı çıkıyor şu şekilde arkadaşlar. Al Sare. Elsa'dan da çıkıyor onun mavisi arkadaşlar. Aynı tarak. Bir farkı yok. Şimdi Elsa'yı çıkarıp geleyim. Evet, küçük Elsa'mız da bu şekilde arkadaşlar. Bunun üzerindeki kıyafet de şu kıyafetin bir benzeri.
Asaramı yani böyle.
Değil mi? Evet anneciğim, sen onu taramaya devam et. Çünkü şu değil bence. Biraz üzerindeki kıyafete benziyor. Bir dakika bakayım. Başka bir kıyafeti var mıydı Elsa'nın? Yok. Tamam. Bu şekilde. O zaman Anna'ya daha mı fazla kıyafet çıkmış ya? Bir aklım karıştı ya. Belki de Elsa'nın bir tane daha kıyafeti vardı. Tabii o nerede? O burada yok. Bir tane daha kıyafet olacak arkadaşlar. Evet, Elsa'nın bu arada koleksiyon videosu gelecek. Bütün odamızdaki bütün bebeklerin koleksiyonunu çekeceğiz. Çok istedi arkadaşlar. Gelecek. Barbie koleksiyonumuz ve Disney Prensesler koleksiyonumuz ayrı ayrı gelecek arkadaşlar.
Anne sonra nerede de var?
Hatta Sylvian Family koleksiyonumuz da gelecek.
Yine boyu.
Hatta bence Evil Love falan da gelsin değil mi? Bence de gelsin. Simba falan koleksiyonumuz da gelebilir. Çünkü onlardan az da olsa var biraz daha bebeğimiz. Şimdi bu Elsa'mızın kıyafeti şu şekilde.
Ya bunları bir de Sylvian'larda bir bakacağım, çekeceğim. Sylvian'ın evleri çok güzel oluyor ya, hani onlar da oynayabilirlerse bunları böyle minişlerle birlikte, ekstra minişlerle birlikte oynatabilirim diye düşünüyorum.
Evet.
Değil mi? Evet, bence de. Bu arada miniş koleksiyonu, poli koleksiyonumuz neyimiz varsa onları çekeceğiz. Aa, onlardan çok fazla bebeğimiz yok.
Anne suya saymış.
Bizim yoğunluklu Barbie ve Sylvian üzerine arkadaşlar ama birkaç tane var. Olanlardan da koleksiyon videosu gelecek. Şimdi bu Elsa'yla diğer Elsa'yı şöyle bir bakalım.
Wow, bunun annesi bu bunun bebesi.
Wow, wow, beline geliyor. Annesi gibi duruyor. Bunun bebeğisi gibi geliyor. <laughs> Ya yerim senin konuşmanı ya Sare.
Evet. Bebek, bebek, bebek.
Evet arkadaşlar, Sare kardeşiniz 4 yaşına girdi. Büyüdükçe daha çok bana eşlik edecek videolarda. Ben de çok heyecanlanıyorum.
Anne bana ip var.
Biliyorsunuz bir tane küçük kardeşimiz oldu. Onun adı da Serra. Serra da evet, şu an baba da Serra burada değil.
Seyya, seyya olsun.
Büyüdükçe şey olacak.
Uy.
Evet, en sevdiğimiz kişi karakter de Olaf. Biz evde oyun oynarken hep babamız Olaf oluyor değil mi Sare?
Evet.
Evet. Sare Elsa oluyor. Ben tabii ki ana olarak Anna oluyorum.
Ama kendim hiç böyle değil.
<laughs> Evet. Ha? Şimdi arkadaşlar bu şekilde daha önce açtığımız setle beraber Elsa Anna karakterler. Aşağıda bir halımız daha var. Onu da şöyle göstereyim. Elsa. Sare tam bir Elsa hayranı çünkü.
Evet.
Bir sonraki videoda da size hangi şeyi göstereceğiz?
Bye bye.
Bunu göstereceğiz. Sare bir dakika aşkım. Heh. Elsa'nın şeyini de koy. Ha, bu arada bu Anna'nın çantasıydı.
Ay.
Elsa Anna'nın ayakkabı koleksiyonu da şu şekilde.
Ben tattı burayı.
Şu da Elsa'nın omuz aparatı arkadaşlar. Bunları da çünkü göstermek istiyorum size. Hepsi bu kadar arkadaşlar.
Böyle böyle kayayı
Bunlar da Elsa Anna moda setinden çıkmıştı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Elsa Anna sevenler yorumlara ben seviyorum abla yazsın.
Anne, ben oyun oynayacağım biraz.
Çünkü Elsa Anna ne kadar seviliyor çok anlayamıyorum. Eğer daha çok seviliyorsa dizimizin içerisine Elsa'yı Anna'yı da ekleriz.
Anne biz buraya oyun oynayalım ya.
Dizi ne zaman geliyor diyorsunuz arkadaşlar? Dizinin 2 bölümü yayınlandı. İzlemeyenler mutlaka izlesin. 3. 4. 5.
Anne buraya kakayı.
bölümler süreklilik arz ederek gelecek.
Aslında buraya kaya da böyle.
Sizleri çok seviyoruz. Efendim sen evet, ayakkabılarını göstermedik mi?
Böyle böyle. Hayır.
Ayakkabıları böyle düz taban arkadaşlar. Sare dedi ki ayakkabılarını göstermedik. Hemen bir gösterelim şu şekilde. Ay Sare netleştiremedim. Bu netleştirme mevzusu beni çok strese sokuyor ya.
Ay.
Hah. Şöyle Anna'nın ayakkabıları da böyle düz.
Siyah siyah siyah.
Siyah ve mavi kıyafetleriyle oldukça uyumlu.
Siyah hey bye. Siyah hey bye.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare TV ile kalın. Hoşça kalın.